Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi <clears throat> Brawl Stars yani. Şimdi bununla ben biriktirdim efsane bir. Şimdi bunları açacağız. İlk önce bir şunları alalım. Böyle açıyorum. Ya. Ne olsa çıkmıştı. Neyse, bir tane efsanevi kutumuz var. Ve abi inşallah karakter çıkar. Ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu kadar yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.